Merhaba arkadaşlar, Bitcosar'a hepiniz hoş geldiniz. Acil bir video çekmem gerekti. Çünkü şu sıralar bazı söylentiler dolaşıyor kripto para sektörü, sektörüyle alakalı. Bununla alakalı ben de kendi düşüncelerimi ve bu söylentiler doğru mu değil mi, bunları anlatabilmek için kısa bir video çekmek istedim. Nedir bu söylenti? Şimdi kripto para piyasalarıyla alakalı veya işte kripto para sektörüyle alakalı bir kanun hazırlanıyor. Herkes bunu yakından takip ediyordur, özellikle yatırımcı arkadaşlarımız. Şimdi çıkacak kanunda şöyle bir, yani içeriden gelen bir bilgi var. Eğer doğruysa bilmiyorum tabii ki. Global borsalara erişim yasaklanacakmış. Yani Binance, işte Gate nokta i o gibi böyle global büyük borsalarda işlem yapan arkadaşlar artık işlem yapamayacak. O borsalar tamamen erişime yasaklanacak e, ve o sitelere hiçbir şekilde giriş dahi yapamayacağız. E, giriş yaparsak ne olacak? Diyelim V P N'le giriş yaptık. Orada da beş ila yirmi bin T L arasında ceza kesilecekmiş. E, artı e, referans kazancı, yani artık hiçbir fenomen referans kazancı elde edemeyecekmiş. E, ve sadece yerli borsalarda işlem yapılacakmış. Hani bu tamamen bir iddia. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Böyle bir gerçeklik, şu anda bir kanun yok. Bu kesinleşmiş bir şey değil. Bu sadece bir söylenti. Piyasada şu anda birçok kişinin ağzında dolanıyor bu söylenti. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemem. Ama ben burada kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum bununla alakalı. Böyle bir kanun şu anda yok ama hazırlanıyor. Bir kanun hazırlanıyor tabii ki. Eğer böyle bir kanun çıkar ise, yani global borsalar yasaklanırsa bu hükümet için de çok mantıklı bir adım olmayacaktır. Yani ben düşünüyorum düşünüyorum bunun hükümete yarayan bir kısmını da bulamıyorum. Devlete yarayan bir kısmını, bir faydasını da bulamıyorum. Bu kimi zengin eder? Yerli borsaları zengin eder. E buradan da benim aklıma ne geliyor? Demek ki yerli borsalarda ya hükümetten birilerinin ortaklıkları var veyahut da bunlar işbirliği içerisinde. Yani bunlar da iddia tabii ki. Yani böyle bir bilgim yok benim. Hani bir bağlantısı olan birini de bilmiyorum. Ben sadece mantık yürütmeye çalışıyorum. Burada yerli borsalar hani e, tekel olacak. Ne olacak? Bütün kripto para topluluğu yerli borsa kullanacak. E zaten yerli borsalar e, Türk insanını sömürüyor. E bugün B T C Türk Binance Global'in üç katı neredeyse komisyon alıyor. Paribu altı katı komisyon alıyor. E şimdi e, Ben bir Binance kullanıcısı olarak e, Paribu'da işlem yapamam ki. altı katı komisyon niye ödeyeyim yani? Şimdi bir sorunu çözeceksek eğer, diyelim ki devletiz veya hükümetiz veya ne olursan ol hiç fark etmiyor, bir bireysin. Ortada bir problem var, bir sorun var diyelim ki ve sen bu sorunu çözmek istiyorsun. Buna kalıcı bir çözüm üretmek istiyorsun diyelim. E, sorunlar bu şekilde yasaklamalarla çözülmez. Niye çözülmez? Çünkü yasaklamalar olduğu sürece o sorun kalıcı bir şekilde yine devam eder. Artı kendine yazık edersin, kendi ayağına sıkarsın. Bu sana zarar getirir. Yani en büyük zararı sana getirir. Bir sorun varsa ortada o soruna sebep olan nedenleri bulacaksın. İlk aşama tespit aşaması. Yani bir soruna e, sebep olan sebepleri, onları tespit edeceksin ve o nedenleri ortadan kaldıracaksın. Zaten o nedenleri kaldırdıktan sonra sorun tamamen ortadan kalkmış olur. Örnek verelim. Nedir sorun mesela, diyelim ki devletin kripto paralardan vergi alamıyor şu anda. Yani bunu almak istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor. Zaten bana kalırsa bu sürdürülebilir bir şey de olamaz. Böyle bir şey de olamaz. O tabii ki ayrı bir tartışma konusu. Yani problem ne? Vergi alamamak. E, vergi alamadığı için ne yapacak? Global borsayı yasaklayacak. Seni yerli borsaya mecbur edecek. Sen yerli borsada işlem yapacaksın. Yerli borsalar çuvalla para götürecek senden. E, ondan sonra ne yapacak? Hani senin ödeyeceğin vergiyi tespit etmiş olacak. Yani buradaki bakış açısı tamamen bu. Yani bildiğin şey, hani Çin modeli diyoruz ya, şu an ekonomide Çin modeline mi gidiyoruz? Galiba hani ülke tamamen Çin modeline doğru gitmeye başladı büyük bir ihtimal. Çünkü yasaklama nedir yani? yirmi birinci yüzyılda neyi yasaklıyorsun? Hani modern dünyada yasakla, yasaklayarak hiçbir şey yapamazsın. Bu e, doğru bir hamle olmaz. O yüzden sorun vergi ise bunu bu şekilde çözemez. Amerika nasıl çözüyor? Beyan usulüyle çözüyor. Amerika'da vergi gelirinde vergi vermek için kripto parada bir kazanç elde ettiysen beyan etmek zorundasın. Yani devlet senin ağzından çıkana güveniyor. Sen devlete diyorsun ki kardeşim ben kripto para ticaretinden yüz bin dolar kar ettim. Devlet de neyse vergisi kesiyor senden, senin beyanına uyarak. Velev ki sen yanlış beyanda bulundun devlete karşı ve devlet bunu tespit etti. O kadar büyük caydırıcı cezaları var ki sen zaten bunu yapamıyorsun. Türkiye'de de eğer kripto paralardan vergi almak istiyorsan Amerika'nın uyguladığı yöntemi uygulayabilirsin ki bence en sağlıklı ve doğru yöntem bu zaten. Bu olduğunda, caydırıcı da bir ceza koyduğunda zaten kimse burada vergi kaçırmaya da çalışmayacaktır. Çünkü e, bu Amerika'da bunun örnekleri var. Tıkır tıkır da işliyor bu sistem. Bir sıkıntı yok. Ama sen kalkıp vergi alacağım diye bir şeyleri yasaklama yoluna gidiyorsan, Koskoca kripto para piyasası topluluğunu e, bu şekilde e, kendine düşman yaparsın. O yüzden diyorum hani böyle bir kanunun çıkmasını ben mantıklı görmüyorum. Görmediğim için de böyle bir kanunun çıkacağını da olanak vermiyorum. Hani bunlar bir iddia deyip geçiyorum. Çünkü bu çıkarsa biliyorsunuz Türkiye dünyanın, bakın dünyanın en çok kripto para e, trader olan, kullanımı olan ülkelerin en başında geliyor. Bakın başı çekiyor ya. Türkiye neredeyse bir numara yani. O derece büyük bir kitleye sahip. O derece büyük bir kripto para topluluğu var Türkiye'de. Bir kere mantıken hükümet, bu hükümet bunu yaparsa yani ayağına sıkmış olur. Niye? Hiçbir kripto para trader'ı böyle bir yasaklama sonucunda AK Parti'ye oy bile vermez. Maalesef. O yüzden diyorum bunun yani böyle bir kanunun çıkmasını mantıklı görmüyorum. Yani burada tamamen e, kripto para topluluğunun da bir kamuoyu oluşturması gerekiyor. Hep birlikte. E, herkes kendi düşüncelerini e, izah etmeli her platformda. E, burada bir sorun varsa dediğim gibi bu soruna neden olan, niye mesela diyelim ki sorun global borsaların kullanılması olsun. Örnek veriyorum. Ya kardeşim sorun oysa o zaman bu para neden global borsaya akıyor? Bunu bir öğren. Bunu bir tespit et. Neden? Bir, güvenlik. Türkiye'ye güvenmiyor kimse. Türk borsasına güvenmiyor. Büyük yatırımcı güvenmiyor. Nasıl güvensin? E, Thodex vakasını biliyoruz. E, Thodex gibi bir sürü yerli borsaların yaptığı e, sıkıntılı durumları biliyoruz. Artı e, burada e, yerli borsalarda bile, yerli borsa diyemeyeceğim artık, merdiven altı borsalarda bile adamlar yani Bitcoin vermiyor sana. Rakam gösteriyor ama Bitcoin satmıyor. Yani nasıl güvenecek? E, zaten komisyon en büyük problem. Yani Binance Global kadar mesela düşük komisyonlu bir yerli borsa yok. E şimdi global borsaya haliyle para akar. Akması da normal. Yani sen yasaklama yaparak şuna getiriyorsun olayı. Ya kardeşim ben global firmalarla mücadele edemiyorum. Niye? Çok kaliteliler, çok çalışıyorlar ya. Adamlar on numara, başarılı yani. Ben yeni bir şey üretemiyorum. Yasaklayacağım. Bu bir şekilde mücadele edeceğim. Bu şekilde para kazanacağım. Ya sen de bir şeylerin elinden tut. Bir rekabetçi politika içerisine gir. Komisyonlarını düşür. Güvenliğini üst düzey yap. Bunları yap. E zaten sen otomatikmen bu para globale gitmeyecek ki. Yerli borsada kalacak. Ama sen bunları yapmadan e diyorsun ki globale bir sürü para gidiyor. Benim bunu durdurmam lazım. E bir de şey taraftan, e, hükümet tarafından vesaire burada bir işbirlikçileri varsa e, bu daha da sıkıntı. Niye? Çuval gibi para var bu sektörde.
E, buna da uyandı herkes. Uyandığı için de ne yapacak? Birileri buradan götürecek. Ama burada gerçekten hani ben zaten Cumhurbaşkanı'nın danışmanlarında da bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyük bir ihtimal çok farklı bir dünya yansıtıyorlar ona. E, yani bu gerçekten hükümetin kendi ayağına sıkması demek. Buradaki kitleyi küçümsemesinler. Burada çok büyük bir kitle var. E, ve bu kitleyi kaybederlerse e, çok ciddi zarara uğrarlar bence. Diyelim ki böyle bir yasak geldi. O durumda bizler ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Binance Türkiye mesela zaten Binance Global e, bütün düzenlemelere uyan bir firma. E, Türkiye'yi kurdu zaten. Yerli bir şirket. Burada ofisi var. Ne yapabiliriz? Binance Türkiye'ye paralarımızı çekebiliriz. Binance Türkiye'de işlem yapabiliriz. E, bu şekilde yine hani yerli borsalar dediğimiz işte B T C Türk, Paribu gibi bu tarz borsaların yüksek komisyonlarına maruz kalmamış oluruz ki bana kalırsa Binance Türkiye, Binance işte Paribu'dan da B T C Türk'ten de daha şey e, güvenli bana kalırsa ve daha düşük komisyonda olduğu için hani en kötü böyle yapılabilir. Ama tabii ki böyle bir yasaklama geldiğinde ben çok fazla büyük yatırımcının da Türkiye'de duracağını düşünmüyorum. E, büyük yatırımcı kaçacaktır. İşte mesela bu da bir büyük bir sıkıntı. Ya biraz vizyoner olmak lazım. Kripto para yeni bir sektör, tamam mı? Yeni bir sektör olduğu için senin yasaklama yerine açman lazım ya. Kollarını açacaksın. Gelecek. Bütün büyük yatırımcı sana gelecek. Dünyadaki bütün herkes senin kripto para konusunda, kripto para blockchain teknolojisi sektörü alanında ne kadar yeniliğe açık bir e, ülke olduğunu görecek. Dolayısıyla buraya akın akın gelecek. Sen bunu sağlayacaksın. Akın akın gelecek, ne yapacak? Burada yatırım yapacak, burada iş yapacak, burada istihdam yaratacak. Ee, sen bunları bunları istemiyorsun. Yani vizyoner bir bakış açısıyla bu olaya bakmıyorsun. Diyorsun ki kardeşim ben kökten yasaklıyorum. E ne geçecek eline diye soruyorlar işte. Sorarlar adama yani. O yüzden hani ben bunun gerçekten mantığa uygun bir yanını düşündüm düşündüm bulamadım. Eğer bu işlemin eğer olursa böyle bir kanun, yani gerçek olursa e, bu yasaklama bunun ülkeye getireceği faydaları veya e, menfaat diyelim, hani ne gibi çıkarlar getirecek, ne gibi kazanımlar elde edecek ülke bununla. Varsa bilen yorumlarda yazsın, ben de öğrenmiş olayım. Çünkü ben gerçekten düşünüyorum düşünüyorum bunun ne kazandıracağını e, bulamıyorum. Burada çünkü kazanacak bir tek şey var, kurum var, yerli borsalar. Bunlar tekel olacak. Zaten çuvalla götürüyor. Bu sefer daha çok çuvalla götürecek. Bu. Ya burada bu, bunun olması bunu getirir. Ha, sektörü de küçültür.
Çünkü birçok insan, yeni giren yatırımcı da bu sektörden kaçar. Lanet olsun der böyle sektöre de, böyle şeye de, bu ne ya zırt pırt kanun çıkıyor bununla alakalı, ben nasıl yatırım yapacağım der yani. Çünkü yatırımcının birinci e, yatırımın birinci temeli güvendir. Bir yatırımcı yatırım yapmak istiyorsa orada güvenli bir pazar ister. Ama sen güvenli bir pazar sunmuyorsan o adam nasıl yatırım yapacak? Nasıl trade yapacak? Nasıl yatırım yapacak? Yapamayacak. E, dolayısıyla e, burada sen bu alanı komple, bu sektörü törpülemiş oluyorsun. Üzücü bir durum bu söylentilerin çıkması da. Çünkü niye? Tamam böyle bir iddia var ama ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Belli ki böyle konuş, konuşmalar var e, meclis tarafında. E, o yüzden bakalım ne olacak? E, ben de çok merak ediyorum. Bu konu çok önemli. Benim için de çok önemli. Ve birçok kripto para yatırımcısı olan arkadaşlarımız için de çok önemli bir konu. Dediğim gibi ben e, bu kanunun ülkeye faydasını olacağını, hiçbir şekilde faydası olacağını zannetmiyorum. E, aksine çok büyük zararlar getireceğini düşünüyorum. E burada da hükümet birazcık aklını kullanırsa zaten doğruyu görecektir. E, buna göre de ne gerekiyorsa onu yapacaktır ki bana kalırsa tamamen kollarını açması lazım bu piyasaya. Çünkü Türkiye eğer bu teknolojiyi kaçırmazsa, bakın sanayi devrimini kaçırdı, birçok yeniliği kaçırdı Türkiye, işte internet teknolojisini kaçırdı, hala da kaçırıyor. Ama blockchain teknolojisini kaçırmazsa, aklını başına devşirirse bu gerçekten bu ülkeye çok büyük katkı sunacak, çok büyük kazanımlar elde ettirecek bir teknoloji. Ama sen daha bu teknolojiyi bebeklik aşamasında öldürüyorsun. Yani birazcık vizyoner olmak lazım. Birazcık vizyoner düşünmek lazım. Buradan da bütün takipçi arkadaşlarımıza sesleniyorum. Sizler de katılımcı olun arkadaşlar. Yani bu tarz videoları beğenin, yorum yapın, düşüncelerinizi söyleyin. Yani bir kamuoyu oluşsun. E, bu şekilde bir kamuoyu oluşsun. Herkes e, burada ne gerekiyorsa kendine düşen yapmaya çalışsın. Çünkü niye? Bu hepimizi ilgilendiren bir konu. E, bakalım belki kamuoyunda böyle bir kamuoyu oluşursa bunu da dikkate alırlar ve böyle bir şey varsa bile vazgeçerler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.